Elinizi kurulayıp sonra çöpe gidiyorlar. Bunlar tuvaletlerde, spor salonlarında, havaalanında ve diğer kamusal alanda bulabileceğiniz kağıt havlular. Birini her attığınızda başladığı yere geri gönderiyorsunuz, çöp kutusuna. Ellerinizi kurulamak için kullandığınız kağıt havlular, yeni bir kağıt olmak üzere yulafa benzer hamurda öğütülüp, büyük balya ya da çöp olarak yola çıkıyor. Selülozu oluşturan kalıntıların çoğu bir tür kağıt. Bunun %80'i karton kutu ve bu yüzden kağıt havlular renk olarak karton kahverengisine yakındır. Kalanı da evlerden ve geri dönüşümde toplanıyor. Önemsiz postadan ofis kağıdına ve yağ kutularına kadar her şey. Çöpü yulaf şeklindeki selüloza dönüştürmek için kaldıraçlar onu büyük yeraltı selüloz makinesine koyuyor. Bu kağıtları küçücük parçalara bölen bir blender gibi çalışıyor ve aynı zamanda su ve kimyasalla karışıyor. Kalıntı kağıtların selüloza dönüşmesi makinenin içinde 14 dakikayı buluyor. Bittiğinde bölmeler arasından süzülüyor. Raptiyeler ve çöpten çıkıp kağıt olmayan her şey bekletiliyor ve makineden sıyrılıp bırakılıyor. Selüloz büyük kağıt makinelerine pompalanıyor. İçindeki iki taşıyıcı kemer saatte 80 kilometre hızla hareket ediyor. Yani her dakika 1218 metre kağıt işleyecek kadar hızlı. Hızlı hareket eden taşıyıcılar selülozu karışımdan alınan sudan geçirerek kağıda çeviriyor. Bu karışım 5,5 metre genişliğindeki emici panel olan ilk taşıyıcıya püskürtülüyor. O da su boşaltımını başlatıyor. Panel, silindir altındaki karışımı su sıkan bir silindire taşıyor. Sonra karışım makinenin içindeki ikinci taşıyıcıya geçiriliyor. Buna keçe deniyor ama keçeden yapılmıyor. Bu yapıyı görmeniz için bir örnek. İşi kağıt havlunun üstünde ve altında düz bir yüzey oluşturmak. Makinenin içinde ıslak kağıt iki parça kumaşla suya bastırılıyor ve tüm dokular bir araya sokuluyor. Makineye girdiğinde selüloz karışımında yaklaşık %95 nem vardı. Panel ve keçeden sonra bu %40'a düştü.
Kağıt şimdi 133 derecede ısıtılan makinenin merkezindeki 5 metre uzunluğundaki davulda dönecek kadar sert. Davulun sıcaklığı daha fazla su buharlaştırıyor. Ta ki kağıdın nem içeriği %7 olana dek. Davulun altındaki bir bıçak kalan kağıdı alıyor ve son olarak yeni kağıt geriye kalıyor. Tamamlanan kağıt makineden 4.8 metrelik ve 7250 kiloluk rulolar halinde çıkıyor. O kadar ağır ki rulonun diğer makineye bir yük asansörüyle yüklenmesi gerekiyor. Bu makineye geri sarma makinesi deniyor. Çünkü kağıdı gevşetiyor ki kesiciden geçerek kenarları kırpılsın ve iki büyük şerit haline gelebilsin. Parçalanan kağıt kesiciden geldikçe başka bir 4.8 metrelik ruloya sarılıyor. Rulo dolduğunda geri sarmadan çıkarılıp dönüştürücü denen başka bir makineye geçiriliyor. Böylece dar kağıt şeritleri kütük denen daha küçük rulolara sarılıyor. Bu makine kağıdı çapraz bir dokuyla kabartıyor. Doku kağıdı düz bir kağıt havludan daha emici yapıyor. Böylece elleriniz daha hızlı kurulanıyor. Dokuma kütükler makineden kesiciye gidiyor ve 13 ayrı kağıt havluya dönüşüyor. Ve bu da 100 tonluk çöpten nasıl 700 ton kağıt havlu yapıldığı ve sonra hemen çöpe dönüşümü.